Üç adım bir son gelen ihbarın bölgesi kod iki şeklinde tarandı.
Kim kaldı?
Herhangi bir olumsuzluğa
Ben
Ben şef.
rastlanmadı. Akabinde en son gelen ihbara kod üç on
Sen sen ben de.
Ay pardon.
seksen yedi Zankudor
Herman
Herman şef.
ayrılır.
bizimle misin?
Evet şef.
Bağırma ya. Neye bağırıyorsun?
Evet şef.
Şimdi de çok yavaş konuşuyorsun. Duyamadım.
Evet şef.
Hı, böyle iyi. Neydi senin adın?
Benim mi şef?
Yanlış cevap. Adın ne adın?
Benim mi şef?
Evet.
Herman şef?
Öyle mi tanıtıyorsun kendini?
Amy şef.
Ya sen benimle şaka mı yapıyorsun? Kalk bakayım. Kendini tanıt.
yirmi beş bin iki yüz altı Memur Herman şef.
yirmi beş bin yüz on beş Memur Dax üç T T üç ekip kodu altı on üç on seksen yedi Mission Off.
Yok, duyamıyorum.
yirmi beş bin iki yüz altı Memur Herman şef.
Üç Tom iki kod altı sonu kod dört on seksen yedi Mission.
Şimdi daha gür bir şekilde sonuna şef eklemeden söyleyeceksin. Hadi.
yirmi beş bin iki yüz altı Memur Herman efendim.
İlla sonuna bir şey ekleyeceksin, değil mi?
Aa, eklemeyeceğim efendim. yirmi beş bin iki yüz altı Memur Herman.
Tamam.
Nokta.
Sen Kaplanlısın. Az önce söyledim.
Anlaşıldı. Anlaşıldı şef.
Dinleseydin duyardın. Alo.
Kırmızı sen.